En uzun geceyi atlattık. Ben de yeni kişilerle, e, ileride akrabam olacak kişilerle tanıştım en uzun gecede. Bazen yeni tanışmalar iyi geçmeyebiliyor. Ama e, kökenine inmek lazım. Eğer kökeninde kötü niyet yoksa, art niyet yoksa dünya üzerinde çözülemeyecek bir sorun yok diye düşünüyorum. Burası daha önce kafe tarafından işgal ediliyordu. Sanırım belediyeye belirli bir ücret ödeniyor. Burası insanların yürüyüş yaptıkları bir yer. İnsanlara ait. Şu toprak alan ve tersane olarak kullanılan alanda daha çok evcil hayvan sahiplerinin kullandığı bir alan. Ama işte son zamanlarda burada yürümek bizim de hakkımız diyen teyzeler ve kanunlardan iyi anlayan ablalarımız e, tarafından artık orayı da kullanamıyoruz. Hakları bilmek, kanunları bilmek tabii ki güzel bir şey ama insanlığın ve diğer canlıların faydasına ve refahına kullanmakla bağlantılı olmalı diye düşünüyorum. Bu coğrafyada güzellikler çok fazla. Bir o kadar da aynı paralelde hırs, para, e, kin duygusu, bunlar da çok fazla. Ben bunları aynı kefeye koyamıyorum. Çocukluğumda da böyleydi. Etrafımda herkes para, mal, mülk, hırs, intikam, bunların kavgalarını ediyordu. Ama bana saçma geliyordu. O yüzden de hep etrafım tarafından böyle salak çocuk muamelesi gördüm. Hırslı olanlar, parayı çok sevenler, derslerinde hep birinci olanlar, çok çalışanlar her zaman en sevilenlerdi. Ben de sevilmek için e, bir özelliğin olması gerektiğini düşünmüyorum. Bu dünyada her yaratılanın, her varlığın, gözle görülen ya da görünmeyen hepsinin ayrı bir görevi, hepsinin ayrı bir öğreticiliği var. Niçin kendimin dışında olayım ki? Bir ördek niçin ejderha gibi davransın? Ördek ördek. Onu izlemek bana keyif veriyor. Onu izlemek beni dinlendiriyor. Ördek ördek gibi olmalı. Ya da insan insan gibi olmalı ama insan olmak zor ya. Doğanın güzelliğiyle paralel güzel olabilen insan sayısı çok az. Onlar da e, bir avuç uyanık ve hırslı insanların Kötü dünyalarından çıkmaya çalışıyorlar. Diğer insanlar da bunları izliyor. Bu alan masalar tarafından işgal ediliyordu. Allah'a şükür şu virüs iyi şeyler de yapıyor. Masalar kaldırıldı ve burası da bizlerin kullanımına açıldı. Ve insanlar burada yürüyebiliyor. Burada fazlaca ördekler var, martılar var. Tabii bu alan kullanılmayınca bakımı ve temizliği de yapılmıyor. Yani para getirmeyen hiçbir iş hizmet almıyor. Şu an kayıklar yine süzülüyor. Çok güzel. Buranın göl olduğuna inanmak çok güç. Deniz gibi, özellikle fırtınalı havalarda benim çok hoşuma gidiyor. Ama bu durgunluğun da ayrı bir güzelliği var. Gidelim mi artık? Heh, gidelim. Şöyle bayağı bir kirli. Ama burası kullanıldığında, müşteriler geldiğinde tabii böyle bırakmıyorlar. Biraz küçük esnaf olmasından dolayı e, geç saatlere kadar açık kalabiliyor. Ağaçlar tohum tutmuş, çok güzel.